Ya Berinlere gitse haberi gelirdi. Polis de kapıya dayanmış olurdu çoktan.
Ya nereye gitti o zaman? Nereye gitti?
Ya bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah korusun kendine bir şey yapmamıştır inşallah.
Geldi mi?
Melike, Hazal çok merak etti seni de geç kalınca.
Neredeydin kız sen?
Çok yorgunum. Yatayım şimdi, sabah konuşuruz olur mu?
Yani bence de herkes odalarına dağılsın, yataklarına. Uyuyalım. Sabah ola hayrola. <laughs> Öyle değil mi? Sabah ola hayrola. Ondan sonra konuşuruz.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Konuştun mu Duru'yla? Duru'ya mı gittin?
Yarın.
Melike. Melike bak gözünü seveyim kardeşim yapma. Kendim için istiyorsan vallahi billahi namerdim. Çocukları düşün, kızları düşün.
Seninle konuşmak istemiyorum.
Misal Hazal. Ya farkında değil misin? Benden çok sana düştü çocuk. Gerçeği öğrenirse mahvolacak.
Onu kızı yalanlarla büyütmeden önce düşünecektin.
Peki Duru? Ünlü annenin, başarılı annenin, zengin babanın biricik kızı. Ha? Her şeyini kaybedecek Melike, farkında mısın? Camdan kalesi tepesine yıkılacak çocuğun, farkında mısın?
Yalandan köşkü kim ne yapsın?
Katil bildiği kadının anası olduğunu öğrenecek. Hem de babasının katili. Reva mı bu o çocuğa? Sinecek mi içine? Kolay mı Melike?
Bak kardeşim, ben diyeceğimi diyeyim de gerisini sen var kendin düşün. Doğrucu Davut'sun ya sen. Bildiğini okuyacaksın nasıl olsa. Duru bizim gibi değil Melike. Görüyorsun, biliyorsun zaten benden iyi. O hiç zorluk görmemiş. Onu böyle pamuklara sarmışlar, öyle büyütmüşler. Prensesler gibi. Bir kere babası hayatta be. Sapasağlam arkasında. Ne istese anında dünyaları seriyorlar önüne. Sen ne vereceksin bu kıza Melike? Ha? Katil bir anadan, üstelik de babasının katili. Bir anneden başka. Ne vereceksin sen bu kıza?
Gerçeği. Bundan sonra kimse kandıramayacak onu. Anladın mı?
Gerçek keşke ekmek arasına konup yenebilse be Melike.